Zerre. Evet.
Ben yapamıyorsan ya. Hadi ya sen de gel. Ama suları biraz. Allah rahmet eylesin.
Çıkmıyor.
Bitti. Bitti su. Su bitti. Bir şey olmaz. Ya biz daha bunu bulamadık.
Zaten resimden belli olur ya.
Bak, çiğneyeceksin, evet. Yöntemli tutuyorsunuz.
He?
Küreği yöntemli tuttunuz.
Evet, hadi bakalım hadi.
Sen de çekilebilirsin başkanım.
Biberiye bunlar. Ha. Kenarları.
Hem az büyüyecek.
Nasılsınız?
Eli belli olmuş vallahi bir şeye kızmış gibi duruyor.
Evet, Türkmen
Allah teyze gel.
Neresi ise? Şeye söylüyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Dikkat edin.
Al küçük de var.
Atamızın aramızdan ayrılışının 86. yıl dönümü. Bu bizim için tabii hüzünlü bir gün. Onu anmak, onun eserlerine sahip çıkmak, onunla birlikte hala yaşıyor olmak bizim için daha farklı bir şey. Bu duyguyla bugün hem onun anısına sevgili muhtarımızla birlikte buradayız. Ben bütün mahalle halkına teşekkür ediyorum koydukları katkı için. Atamızla bir ömür boyu Cumhuriyeti bize emanet ettiği, gençlere emanet ettiği Cumhuriyetimizi de bir ömür boyu sürdüreceğiz. Sonsuza kadar bu Cumhuriyet devam edecek. Biz onu bugün bir devlet adamı olarak, bir komutan olarak, bir lider olarak her zaman kalbimizin en derinliklerinde saklayacağız ve anacağız. Ruhu şad olsun diyorum. Onunla birlikte Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha minnetle, saygıyla, hürmetle anıyorum, özlemle anıyorum.
Alacağım.